Şimdi söyleyeceğim şarkım ortaklarıma gelsin. Saygılar. Ses ver. Gülüm yine özledim gel, gözlerimden akar hep sel. Yaktın beni deli ettin, ciğerimi koymadın sen. Sana söyleyecek onca sözüm var ama sen hiçbirine değmezsin ki. Tükürürüm ama ben senin suratına. Yaktığın o genç şimdi keş olmuş be. Sana anlatacak çok şey var. Ellerim ellerini çok özledi başta ama şunu bilmeni ben de isterim. Seni çok sevdim be kahpe. Şimdi sen ellerin olmuşsun elleri sal da gel de beni bana sor. Sana yazdıklarımın hesabını, sana söylediklerimi sorsan. Ya Rabbim affet artık ölüyorum. Bir zalimi çok seviyorum ama bilemez ki, göremez ki değerimi o hiç ama hiç bilemez ki. Sana bazen çok değer verdiğimi düşünüyorum.